No. Ay bu ne ya? Kim bu? Boralo yine mutant mı olmuş? Ay çirkin. Katerina mutant olmuş. Ay ne kötü olmuşsun kız sen. Ay ay hayır hayır dur dur dur. Zaten sinir problemlerim var biraz, ben biliyorum ama böyle olmaz. Böyle olmaz bak Katerina lütfen. Oo.
Hepsini öldüreceğim diyor bak.
Tabii efendim.
Dostlarım, Bobby'nin sakin olmayı öğrenmesi gerekiyor.
Ne diyor?
Iceman'e saldırmamalıydık.
Ya.
Mağaraya Brianna'sız girmemeliydik.
Öyle mi? <laughs>
Miski'yi dışarıya çıkartmamalıydık.
Allah Allah Allah.
Birçok etken var.
Ne diyor bu?
O ne lan Bobby?
Pikachu.
Ah! Böyle atarlar işte oyuncağı yere, gördün mü?
Pepe Pepe çok üzülüyorum.
Da vallahi bir şey yok. Bakma havalara öyle. Lan! Allah'ım yarabbim ne oluyor lan? Kevin'in kılıcı değil mi? Bir dakika.
Ananı satayım.
Lan! Gördün mü? Bir dakika dostlarım, kılıç geçti harbiden.
Allah çarpsın kılıç geçti.
You will die mı? Lan bir dakika, Kevin Bobby'yi öleceksin yazdı. Bu sefer bana bakıyor. Sen ölmeyeceksin. Fakat fakat daha kötü şeyler olacak.
Ben şimdi onlara göstereceğim. Patron kimse yapıp yapamaz lan kimse.
Mı? Hiçbir şey yapmayacaksınız. Dur diyorum, konuşalım. Bekle bekle.
Ben şimdi size gösteririm. Köyüme girmek neymiş göreceksiniz. Lan buraya. Kaç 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 kaç.
Yok çok oldunuz artık. Böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Bir göreceksiniz siz şimdi. Bittiniz. Anlıyor musunuz? Bobby bu tarafa bak.
Annem ne alaka?
Belki hiç gelmez oğlum.
He?
Huzuru buldum döndüm.
Bora, iyi misin? Bora, beni duyabiliyor musun?
Durumu hiç iyi gözükmüyor. Belki ona süt içirebilirsem kendini daha iyi hisseder ve uyanır. İşte orada bir inek var. Hadi Bora, iç şunu.
Katerina? Ne oluyor lan, bunlar ne? Katerina şu an tam olarak anlamadım.
Bobby aslında Bobby değilmiş.
Nasıl yani?
Resmen bizimle oyun oynadılar ya. Kılık değiştirip bizimle oyun oynadılar köye gelip. Bir de bize saldırıyorlar.
Yani aslında bu Bobby ile o kız. Bobby, bu Bobby değil miymiş? Chris miymiş yani? Ulan Chris, siz neyin peşindesiniz lan ha? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Günaydın BoraLo.
Günaydın'ı göstereceğim ben sana şimdi. Ben sana günaydın'ı göstereceğim.
Bittiniz siz. Bir daha çıkamayacaksınız bu karakoldan. Hadi hadi hızlı olun. Oraya girsinler ve bir daha çıkamasınlar ömürleri boyunca istiyorum. Anladınız mı? Hadi Koko.
Götürüyorum Katalin, merak etme, bu son yürüyüşleri olacak. Bir daha hücreden çıkıp yürüyemeyecekler. Yürü lan Chris, yürü. Kafana vururum vallahi silahla, yürü.
Geçin geçin hadi yavaş yürümeyin. Hızlı olun. Hadi Kevin sen de sen de giriyorsun.
Çözeyim mi Katalin ipini? Kafayı tekmeye vurdum poposuna. Sen de vur Alican. Aferin.
Kalsınlar öyle, boş verin, hak etmiyorlar. Yani kollarının çözülmesini bile hak etmiyorlar. Orada kalacaksınız ömrünüz boyunca. Duydunuz mu beni? Kaçıncıya söylüyorum bilmiyorum ama orada kalmayı hak ediyorsunuz.
Bobby'nin yardıma ihtiyacı olduğunu biliyor musun?
Neyden bahsediyorsun ya? Ne, ne saçmalıyorsun yine? Şimdi göreceksiniz siz ama. Böyle bir dayak yemediniz hayatınız boyunca eminim. Giriyorum.
Gel benle, gel benle, gel benle, gel benle. Güzel güzel ötüyor, tamam. Çıkardım Jared abi botu, geliyor şu an. Gel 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 gel. Gel bu tarafa, gel bu tarafa, gel benle, gel benle, gel benle, gel benle, gel. Allah beni ne yapmasın ya.
Beraber gidelim.
Gidelim de. Lan Dave'in ne işi var orada kat?
Kendine gelsinler diye, yalan söylemesinler diye.
İyi yapmışsın, tamam. Bekle sen burada be. Bak gençler, artık size son bir şansım, son bir şans vereceğim, tamam mı? Ve eğer bana doğru bir şekilde cevap vermezseniz Chris, buradan sağ çıkamayacaksınız. Kapat kapıyı Koko. Koko kapıyı kapat, kapıyı kapat. Bobby şu an tam olarak nerede? Cassandra'nın yanında mı?
Evet ama tam olarak neredeler bilmiyorum.
Oğlum nasıl bilmiyorsun? Madem Cassandra'nın yanında olduğunu biliyorsun, Ka- Catalina'ya bunu söylemişsin.
Ee, bizimkini de yukarı beşiğine bıraktım. Yani umarım bir şey olmamıştır. Bir şey yapmamıştır diye düşünüyorum. Çünkü hemen peşlerinden koştum da yani. Ama e, bir tık galiba bizim robot işi uzun sürmeyecek. Çünkü hep bir problemle karşılaşıyoruz ve Geçen sefer inek kaçırdı benim çocuğumu. Şimdi robotum
Dostlarım şimdi kırk saniye başladı ve direkt ben saklamaya çalışacağım. Şu anda sayıyı siz de ekranda görüyorsunuz. Ben tabii ki de patron gibi manyaklıklar yapmayacağım ve çok daha gizli bir yere saklamayı düşünüyorum. Ee, nereye saklayabilirim? Şöyle bir bakayım. Kaç saniyem var?
on dört saniye geçti.
Tamamdır. Ben sakladım.
Bu karızlı mı ya?
Vallahi sakladım patron. E tabi oğlum ben ben yani patron sen beni hafife alıyorsun patron. Ben hafife alınacak adam değilim. Dostlarım sakladım ve şimdi direkt ben patronun süresi başlayacak. beş dakika süresi var ve bakalım benim sakladığım eşyayı patron bulabilecek mi dostlarım? Ve süren başladı patron.
Sıcak soğuk alabilir miyim?
Ee, bakıyorum hemen. Patron çok soğuk.
Nasıl soğuk?
Buz gibi şu an.
Çok mu böyle?
Dondun kalacaksın yani, çok soğuk.
Buz mu ateş mi?
Çok soğuk soğuk.
Bu burada ne arıyor?
Şu an dondun yani patron. Buzullara gideceksin yakında. Hala soğuk patron.
E, üst kattadır kesin be.
Hala çok soğuksun.
Ben bir şey demek istemiyorum dostlarım. Patronu jürisiyle baş başa bırakıyorum.
Ee ama.
Patron bulman imkansız patron.
Hala soğuk ya.
Çok zor. Çok zor.
Patron dondun dondun.
Sen de bir kere de, de sıcakladım ama ne bu böyle?
E, Vallahi çok soğuk. Bir türlü gelemedin. Hala
Kanka on dokuz, on altı, on beş
soğuksun patron. Sıcak.
Süre bitti zaten, ne sıcağı?
ve üç, iki, bir. Patron büyük zortluyor dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi sakladığım eşya tam olarak şuradaydı. Hemen alayım burada.
Sıcak mı biraz?
Biraz sıcak.
Biraz.
Oo sıcak sıcak. Patron sıcağa geldin hadi. Devam devam devam.
Sıcakla soğuk arası gibi düşün.
Lan.
Patron şu an soğuksun.
Hadi patron ya hadi ya.
Şimdi neyim?
Çok çok o da geç, çok o da geç.
Ateş.
Soğuk. Hala soğuksun patron.
Soğuksun patron.
Soğuksun soğuksun. Sıcaksın bayağı.
Çok mu?
Yani sıcak.
Ah!
Biraz soğuksun patron hala.
Patron gördünüz mü onu? Has. Ne? Nereye gitti bu çocuğu? Kalbim çıktı.
Patron anlamadım. Şu an sıcakla soğuk arası.
Am tövbe tövbe. <clears throat> Patron, alo.
Efendim.
O neydi öyle? Kalbim çıktı.
Ne oğlum ne oldu?
Jump, jump scare yedim. Yanıma Herobrine geldi.
Oğlum hadi süren azalıyor dostlarım.
Evet patron çok az kaldı süren.
Hala Herobrine falan diyorum. Patron mal mısın hadi.
Yemin ederim Herobrine çıktı.
Şu an sıcak, sıcaksın şu an. Patron son otuz saniyen.
Hayır oğlum daha mal mal daha iki buçuk dakikası var. Ne otuz saniyesi? Salak dostlarım Verox'ta nasıl jüri anlamadım ya. Hadi abi yönlendir çocuğu.
Şu an sıcak soğuk
Hadi hadi bulsun bir kere ya.
Sıcacık.
gibisin. Şu an aşağı inince soğu soğuyorsun. Patron yani sıcaksın.
Oh. Ah. Elim tutmuyor.
Evet dostlarım şu anda patronun son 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 iki dakikası kaldı.
Neydi öyle?
Sıcaksın patron.
Son iki dakikası var dostlarım şu anda patronun ve patron artık ama bulman lazım. Hadi bir dakika kırk saniyesi.
Aha biraz değişik gözüküyor. Dur bakalım.
Oh.
İkinci etaptayız ve bakın Atakan bu sefer ebe olacak ve bizim renkler değişti beyler. Bak patron sarı sana bir yakışmış ya, sarı olmuşsun. Bener yeşil oldu dostlarım, ben de mavi oldum.
Çok süper durdu içinde.
Mavi nereye saklanacağım bilmiyorum ama Atakan birden yüze kadar sayıyorsun. Saklanıyoruz. Hadi bakalım. Oh my god. Ben nereye saklanacağım bilmiyorum. Başla.
Hepinizi teker teker bulacağım, göreceğiniz.
Say.
bir, iki, üç,
Dostlarım bakın Atakan'ın kılığına gireceğim. Ebe kılığına gireceğim ve Atakan'ın beynini yakacağım. İzleyin şimdi bakın. Size de göstereceğim şimdi birazdan. Şuradan biraz uzaklaşmam gerekiyor. Uzaklaşayım, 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 uzaklaşayım. Bakın izleyin. Bakın dostlarım bu şekilde direkt ben Atakan'ın kılığına girerek etrafta Atakan gibi gezineceğim ve Atakan kendini görünce acaba ne tepki verecek bunu çok merak ediyorum. Atakan'ı çıldırtacağım bu şekilde ve bu şekilde direkt ben Atakan'ı ebeleyeceğim. Yani şu anki bu etaptaki trollüm dostlarım, direkt ben Türk Herobrine'e dönüşeceğim ve Atakan'a dönüşeceğim ve Atakan'a dönüştükten sonra ise direkt ben etrafta bir ebe gibi gezeceğim. Çok manyak olacak. Hızlı say birazcık oğlum ya.
elli bir, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz.
A few minutes later.
Geliyorum.
Şu an beş dakika süren başladı Atakan.
Sağım solum sobe saklanmayan eve. Ha!
Atakan bizi bulabileceğini düşünüyor musun?
İhtimali yok beni bulsun, ihtimali.
Hepinizi bulacağım.
Bulursun Atakan ya. Niye bulamayacaksın ki oğlum?
Beni bulamaz.
Dostlarım şu anda çok güzel bir yere saklandım ben. Yani bayağı iyi bir yere saklandım. Atakan. Aa, Atakan'ın... Yok lan Atakan değil. Kafam karıştı. Çok heyecanlıyım şu an dostlarım. Benim çok mavi sıkıntı ya.
Lan. Bu kim?
Bener'e belirdi.
Haha.
Bener'e belirttin mi?
Hayır, ben ben kaçtım abi, ben bastım.
Kaçtı kaçtı, görmedim.
Abi hadi biriniz birisi bulsun ya. Atakan artık birilerini bul ya.
Aha gördüm.
Kimi gördün? Kimseyi görmedin sen.
Aha seni gördüm.
Neredesin? Aha patron.
<laughs> Gördü artık, dur patron gördü.
Gördüm bak, koşuyor koşuyor, gördüm gördüm o.
Gördü, kaçamazsın.
Gördüm.
Gördü artık, hayır. Hayır hayır ya, hayır kaçamazsın. Ben patron kaçamazsın.
Patronu gördü abi.
Öldürürüm seni bak, bana öyle bakma bak.
Lan lan patron patron lan. Lan.
Lan Atakan T Y ne oldu sana?
Ha bak orada gel gel.
Atakan ne zaman bulacağım beni ya?
Arıyorum şu an, arıyorum.
Dostlarım öleceğim.
Atakan T Y klon mu ettin kendini ya reis? Hayal mi görüyorum ben?
Bilmiyorum. Ya bana vurmayın.
Vurma patron bak şike. Hadi oğlum, mavi ne olabilir?
Suyun içinde yüzmesin bu.
Ana iyi fikir.
Patron neredesin lan?
Oy taktiğe bakın.
Aa.
Lan?
Dostlarım beni burada hayatta bulamazlar ya.
Patron! Patron!
Ne oldu?
Bu kim lan?
Bener ne oldu?
Lan Türk Herobrine gelip gidiyor.
Abi Atakan'ı göremiyorum ki dostlarım. Göremediğim için çıkamıyorum ya.
Bak bak burada burada gel.
Atakan niye duruyorsun base'de hep?
Havaya bakıyorum. Havada da yok.
Havan, havada nasıl olacak ki?
Aynen kanka uçacak. Game Mode sıfırda oynuyoruz oğlum.
Bak koskoca deniz var burada, hiç mi görmüyorsun?
Ha doğru.
Son iki dakika Atakan.
Lan. Patron! Patron! Patron!
Nerede?
Allah.
Ne var?
Lan nasıl iki tane Türk Herobrine var?
Allah'ım sen bana yardım et.
Sıkıntılı galiba bu Bener patron.
İnanmıyorsan gel bak.
Aşk.
Bak şimdi Atak bak Atakan gidiyor ya buradan bak şimdi.
Evet. Neredeymiş ya bu Türk Herobrine?
Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et.
Küfür etme patron.
Ben bu kepçük Mahmut'u döveceğim patron, gel dövek.
Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Bener hadi ya, Bener hadi, bulamadım bir türlü ya.
Abi sen gülüyorsun da.
Abi iki dakikası kaldı Bener'in.
Lan! Ne oluyor lan? Abi?
Ne oldu?
Ben yukarı tepelendim.
Nasıl yukarı tepelendin?
Allah Allah.
Lan!
Ne oluyor lan? Lan kim lan?
Mahmut.
Lan git buradan.
Lan! Bu oynadı, bu oynadı, bu ne? Lan!
Abi neredesin ya? Ha, vallahi her sarı şeye baktım ya.
<laughs> Ne bu böyle?
Buğday şey kıpırdadı. Ne alaka?
Buğday kıpırdadı işte, neydi o?
Buğday nerede?
Bir dakika, Bora abi sarı değil miydi? Buğday da sarı.
Bener son bir dakikan kanka.
Kanka vallahi yok bir yerde. Aha gördüm Bora abi, gördüm gördüm.
Ah be, ah be dostlarım ya. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi böyle bir kafa var. Ve ilk soruyu ben soruyorum patron. Şu an sendeki karakter kız mı erkek mi?
Tamamdır. Erkek.
Erkek. Erkek mi?
Evet.
Vay anasını. Dostlarım demek ki patrondaki kişi erkekmiş. O zaman ne yapıyorum patron? Bütün karaları kırıyorum. Evet dostlarım, bütün karaları görmüş olduğunuz gibi böyle kırıyorum. Burada mesela bütün kadınlar nerede bakalım böyle. Burada kadın var mı? Burada kadın yok. Peki burada kadın var mı? Oğlum bende hiç kadın yok ki. Ah kadın mı bu? Yok değil. Kadın, kadın, kadın. Allah! Kadın, burada kadın var. Tamam, bu kadını da eledim. Bakayım dostlarım, başka kadın var mı? Başka kadın var mı? Bakıyorum, ee, bakıyorum, bakıyorum! Ah!
Yok mu?
Bu kadın mı bilemedim ki dostlarım. Sizce bu kadın mı? Yorumlara yazın. Bence kadın değil. Evet yok.